Merhaba arkadaşlar, hepiniz MadeP'ye hoş geldiniz. Ben Yusuf.
Ben Onur.
Bugün sizlere e, ilk Rust'a ilk bakış değil de tutorial tarzında eğitim videosu denebilecek tarzda video çekeceğiz. İlk aşamada hızlı bir giriş yapalım. E, Onur, sence Rust'ın detayları nasıldır? Nereden gelmiştir? Bir senden duyalım.
Benden duyalım. Duyalım. Rust, eee, işte bildiğin gibi on bir Aralık iki bin on üçte Facepunch tarafından Steam'de yayınlandı. Alfa versiyonu. Hani erken erişim, aynen.
Alfa. Aynen.
Eee, ne oldu bununla? Rust şu anda Rust Legacy olduğu şekilde hatta hala oynanabilir bir oyun.
Aynen.
Eee, o oyunda çok sorunlar çıktığını öne sürdüler. Unity tarafından geliştirildiği için şöyle bir mevzu vardı. Oyun dosyalarına, e, Steam üzerinden erişip, daha doğrusu Steam lokal dosyaları üzerinden erişip oyundaki duvarları falan silebiliyordunuz.
<laughs> Birçok yapan da vardır izleyenlerden zaten.
Eee,
Güleceklerdir eminim.
onu oynayan varsa aralarından çıkar muhtemelen. Hani, e, dosyalar arasında duvarları silip duvarlardan geçme şansınız yoktu ama işte sleeping bag, bu yatakta spawn olma mevzusu var.
Aynen.
Onu birazdan görürüz. Eee, yatağı evin içine atıp oda oda tekrar, yani gidip oda oda malzemeleri alabiliyordunuz. Hani, e, Survivor tarzında bir oyun, çok emek gerektiren bir oyun olduğu için diğer oyuncuların gerçekten çok canını sıkıyordu.
Aynen.
Bunu Facepunch abiler ne yaptı? Çok düzgün yaptılar. Hani gerçekten ben o konuda çok hani emeklerinin emeklerine çok saygı duyuyorum. Adamlar tuttular, baştan oyun yazdılar. Bu ikinci oyunun tekrar Unity'den yazıldığını bilmiyorum. İlk Unity beş programıyla yazılmıştı. Ee, işte onda Mac, Windows ve Linux için çıkmıştı. Gerçekten çok güzeldi. Ee, bu ikincisi on dört Haziran iki bin on dörtte yayınladılar. İlk başta, e, bayağı şeydi, hani çok berbat görünüyordu. Hani nasıl yapacaklar, nasıl edecekler derken oyun böyle bir şey aldı.
Uuu, aynen. Aynen.
Genellikle JPEG dosyaları kullanıyorlar. Bulutları falan gündüz olduğunda görürsünüz ama mükemmel bir grafik yakaladılar. Ee, ve oyun gerçekten hani hakkını verdiler diyeyim.
Aynen ya.
Verdiğiniz paranın hakkını kesinlikle verdiler. Şu anda böyle bir yer aldı ve hatta ayda yaklaşık bir, e, minimum bir üç yüz beş yüz megabayt bir update geliyor.
Ki yılbaşında yaklaşık iki buçuk, iki buçuk gigabayt geldi bir ay içerisinde.
Ee, hı.
Büyük bir rakam.
Aynen. Ee, biz de şöyle düşündük. En son, daha doğrusu şu an, e, geçen en son Steam satışlarında, e, en fazla satılan oyunlardan biri. Ülkemizde de böyle bu. O yüzden hani yeni başlayanlar olabilir, eskisi gibi hani müdavimi olanlar olabilir. E, biz hem biraz bakalım, hem biraz, e, gösterelim bildiğimizi. Bilenler de varsa bize, e, göstersin. Yorum olarak her neyse.
Aynen.
E, öyle bir ilk izlenim gibi bir yandan da
Eğitim tarzı tutorial da sayılır.
ha, ikisi arasında bir şey yapalım istedik.
<clears throat> Aynen.
Ee, şimdi burada amaç bildiğiniz gibi hayatta kalma.
Diğer oyunlara nazaran hayatta kalma burada silahla, yani s-, diğer oyunlarda genellikle hep silah ön plana çıkıyor. Fakat burada, e, silahtan öte çok daha fazla şeyler var. Mesela, e, burada eviniz oluyor, ev yapıyorsunuz, e, evi savunmanız gerekiyor vesaire vesaire. Hani bildiğiniz gerçekten hayatta kalmanın hani zevkin doruklarını yaşayabileceğiniz bir oyun. Benim gibi seviyorsanız.
Aynen.
E, öncelikle
Ve şey, lafını kestim. Bu e, yapacağınız base'ler mesela Arma Epoch'undaki gibi kısıtlı, böyle kasan, sizi daraltan şekilde değil. Gayet özgür ve stratejik evler yapabiliyorsunuz. Boyutunun önemi yok, kapasitenin önemi yok. Yani dilediğiniz stratejiye, dilediğiniz şekilde ev yapabiliyorsunuz yani.
A- Aynen, aynen, aynen.
Özgür bir platform.
Ee, yani aynen.
Çok zevkli o yüzden.
Şu son update'lerle yeni map'ler geldi. Onları biz de pek bilmiyoruz. Fakat, e, şunu biliyoruz. Birbirimizi en kolay bulmanın yolu, oyuna yeni başladığınız zaman iki üç arkadaş neyse, en kolay bulmanın yolu bir yatak yapıp o yatağı arkadaşınızla paylaşıyorsunuz ve, e, diğer arkadaşınız kendini bir yerden ya atacak işte ya da, e, işte konsola bir kendini öldürecek. Yanınızda doğabiliyor. Bu şekilde beraber hemen başlayabiliyorsunuz. Bizim, e, onu yapmamız gerekiyor. Onu yapmamız için de bir de biz-, bize biraz odun, biraz da, e, kumaş gerekiyor.
Aynen.
O yüzden şimdi burada odun ve kumaş arayacağız. Ee, bilmeyenler vardır eminim. Kenevir ağaçları var burada. Onlardan çok rahat kumaş elde edebiliyorsunuz. Biraz ben on, aynen.
Aynen, fideler.
Biraz onu arayacağım. Ondan sonra Yusuf'un benim yanımda spawn olmasını sağlayacağım. Bakalım.
E şöyle bir tehlikesi oluyor arkadaşlar. Neden bu tarzda yapıyorsunuz? Loot'ya loot'ya buluşun tarzında görüş olan varsa. Şimdi kalabalık bir e, serverdayız. Bir de biz mod, modsuz server oynuyoruz genellikle ve çekimde modsuz server üzerinde yapalım dedik. Vanilla server herhangi bir eklenti, remove, chart, churt, herhangi bir admin e, artısı yok. Server olduğu gibi, Rust'ın kendi serverı gibi. E, elinize ok yapıp veya loot'ya loot'ya gittiğinizde karşınıza ekip halinde çoktan buluşmuş, gun yapmış, silah yapmış olabilir, revolver yapmış olabilen olur, ok yapmış olabilen olur. Karşısına çıkar, yaptığınız loot iki kişiyle kapışmanız zor elinizdeki okla, elde silah varsa. Loot'unuzu kaybedersiniz. Hiç hiç lüzum yok. En güzeli sabırlı bir şekilde kelepir e, fidelerini toplayın ve bir iki odun, iki yüz odun olması lazım sanırsam, yanlış mı hatırlıyorum?
yüz. Bir yatak için yüz.
yüz, yani otuz kumaş ve yüz odun. Bununla beraber arkadaşlarınıza, arkadaşlarınıza yatağı veriyorsunuz ve yan yana Bismillah deyip başlıyorsunuz. En sağlamı, sağlıklısı bu şekilde.
Ben de o arada üç tane kenevir lifi bulup altmış tane cloth yaptım. Bu arada airdrop tam tepemden geçiyor Yusuf.
Vallahi ben şu anda bayağı uzaktayım, onu duymadım.
Aynen.
Ya da duyuyorum.
Ee,
Aa, duyuyorum. Bir saniye. Dur.
eğer bu airdrop buraya atarsa muhtemelen bir şansımızı deneyeceğiz.
Aynen.
Bu airdrop genellikle oyun her, e, sabah olduğunda otomatik olarak atılan bir drop.
Şu an,
Genellikle hani oyuna ilk başlayanlar için değil de ileri derecede oynuyorsanız da hani bayağı bir gelişmişseniz de orada genellikle <coughs> pardon P V P'ler falan olur. Airdrop'u almak isteyen çok olur. Bayağı mevzusu var. <clears throat> İçinden
şu an o airdrop'un geçtiği dağın yanındayım ben, biliyor musun? Diğer yamacındayım.
e, doğrudur. Airdrop'u attı bu arada da biraz uzak. Koşmaya değmez bence.
Tamam.
Şimdilik. Çünkü hiçbir şeyimiz yok.
Yani şöyle bir şey var arkadaşlar da, e, şey bu e, çekimlerde, YouTube videolarında, serilerinde Rust'ta bilmediğiniz ince yanları veya da e, bilmek isteyeceğiniz, merak ettiğiniz oyunla ilgili bug değil de size artı avantaj katabilecek ince yanları da size söyleyeceğiz. Mesela Onur, Onur az önce söyledi. Genellikle droplar, e, airdroplar herhangi bir e, modlu serverda değilseniz her sabah olduğunda atar. Mesela bu aklınızda bulunsun. Mesela bir ev yaptığınız arkadaşınızla her şeyiniz hazır ve sabah olmaya yakın. O yüzden loot'u bırakın, eve eş-, önemli eşyalarınızı bırakın. Silahınızı üstünüzü başınızı giyin ve airdrop'u bekleyin arkadaşlar. Oyunun keyfini yakalayın.
Bu arada ben hemen senin yatağını yapıyorum.
Tamam.
Uyku tulumu. otuz kumaş istiyormuş. Ben bundan iki tane yapabilirim. Şu anda daha bir evimiz olmadığı için ilkini yapıp Yusuf'u buraya alacağız. Ondan sonra biraz odun, biraz taş, biraz her ne varsa, e, yay, ok falan vesaire yapıp artık lootlamaya başlayacağız.
Aynen öyle. Mesela arkadaşlar bir ipucu daha size. İlk başta mesela arkadaşınızla buluştunuz. E, loot'a başladınız. Taş elinizde odun kıracaksınız mecburen. İlk yapmanız gereken, Onur da gösterecektir envanter kısmından. Sizin ihtiyacınız olan ilk şey taş balta. Sonrasında taş kazma, sonrasında ok ve yaydır arkadaşlar. Bu sıralamayı kaçırmayın. Çünkü taşla yapacağınız, e, lootlarla, o çekişle ve baltayla yapacağınız lootlar arasında çok fark var. Canınızı sıkan farklar var. Taşla bir vurduğunuzda on, baltayla vurduğunuzda yirmi beş gelir. Taşa, hele de taş çok böyle kötü ya. Taşa taşla vuruyorsun sekiz geliyor abi. Çok ilginç yani, böyle absürt bir rakam hakikaten.
Ha, onu ama yok gerçekten onu şey.
Uğraşılacak gibi değil.
Bu arada ben yatağını yaptım.
Tamam.
Ee, buraya E'ye basılı tuttuğumuz zaman uyku tulumunu yeniden adlandırabiliyoruz. Bunu ileride çok lazım olur çünkü birden fazla yatağınız olduğu zaman onları isimlendirmeniz gerekiyor. Nerede spawn olacağınızı bilmiyorsunuz. O yüzden bu şimdilik, e, bir yapalım. Ee, arkadaşına ver. Burada Steam'deki arkadaş listen görünüyor. Ben hemen buradan bizim, e, Yusuf'u buluyorum. Hop, Yusuf'a verdik. Şimdi Yusuf'un yazacağı şey F bire basıp kill yazıp OK dediği zaman ölecek. Ondan sonra tekrar doğduğu zaman yeni spawn yerinde yatağını görecek. Ondan sonra orada doğacak. Biz de bunu pardon, biz de buradan onu bekliyoruz. Hatta doğdu mu yatakta yatıyor ve geldi.
Geldim.
Tekrar düştü, yine geldi.
Evet. Aynen. Ben oduna geçiyorum kanka.
Tamam. Şimdi başta lazım olan kazma, balta ve ok.
Ben biraz taş kıracağım çünkü taş bazen bulunamıyor. Hani server gerçi yeni olduğu için şu anda çok vardır da böyle bir, e, tecrübemiz oldu bizim. Hani ilk gün wipe yemiş bir server'a girdiğimizde bu gördüğümüz taşlar yani dördüncü, beşinci gün yoktu ve çok nadir sayıda spawn oluyordu. O yüzden böyle biraz toplayalım.
Yani oyunun bu yeni alfa sürecine geçtiğinde şöyle bir mantaliteye soktular. Eskiden lootlar hiç durmadan yerinde spawn oluyordu. Benim fark ettiğim şu, e, oyunda ilk başlarda çıktıktan, wipe yedikten çıktıktan sonra lootlar bol. Lootunuzu yapın diyorlar. Yani Rust yapımcılar diyor ki lootunu yap kardeşim, evini kur, base'ini yap. Ondan sonra loot'u azaltıyorum diyor. Bunun sebebi de çok basittir ki işin P P'ye dökülmesi arkadaşlar. Sokakta ne yapıyorsun? Demir bulamıyorsun, yakacak demir bulamıyorsun, evini büyütecek taş bulamıyorsun, sağlamlaştıracak taş bulamıyorsun. Ne yapıyorsun? Milletin evine sataşmaya başlıyorsun, milletin loot'una sataşmaya başlıyorsun. Oyun zaten Survivor'da burada canlanıyor. Yani ilk baştaki onun dediği gibi taşı bulduğunuz gibi bulacağınızı sanmayın. O yüzden
En azından biz bulamadık.
Survivor'ın aynen.
Bu serverdan sonra kesinlikle değişiyor ama bugüne kadar, ee, modsuz, sade, vanilya diye adlandırdıkları serverlarda bu var. Hala var mı bilmiyorum ama vardı yani bundan bir hafta on gün öncesine kadar. Tabii adminle kaynaklı bir şey de olabilir o. Hani muhtemelen onun elinde olan bir şey de olabilir. İsterse loot'unu yüksek tutabilir, az tutabilir. Onu tam bilmiyorum.
Tabii tabii var, aynen.
Ama
Modlu serverlarda yaparlar onları.
genel olarak böyle bir durum var. Hani bizim başımıza gelen. En azından kendi tecrübemizden söyleyebiliriz.
Ben şu an altı yüz odun yaptım.
Tamam, sen, e, bir iki bin odun yapmaya çalış. Biz map de yapalım. Çünkü map çok önemli. Nerede olduğumuzu bilmemiz lazım. Ee, harita birazdan map'i yaptığımız zaman görürsünüz. Haritanın neresinde evi kuracağınız gerçekten çok önemli. Hani loot yerlerine yakın olmasından ziyade, e, gerçi loot yerleri, yani oyunda belli başlı sanayiler var. Atıyorum işte küre var vesaire. O loot yerlerine yakın olmanız önemli. Önemli olduğu kadar, e, map'in ortalarında olmanız da biraz aslında önemli. Stratejik bir şeyi var onun. E, niye diye sorarsanız şu anda biz map'in neresindeyiz bilmiyoruz. Fakat az önce gördüğünüz gibi airdrop'u yakınlara bir yere attı. E, airdrop'lar genellikle sol alttan, sağ alttan, sol üstten ya da sağ üstten geliyor. Hani sağ ve soldan da gelebilir aslında. Her yerden geliyor. Fakat, e, eğer siz airdrop'un geldiği yerde bir base'iniz varsa, hani başladığı noktada oraya airdrop atması muhtemelen çok düşük bir ihtimal. E, o yüzden ortalara yakın bir yerde olduğunuz zaman evin yakınlarınıza airdrop şa-, düşme şansı çok daha fazla. E, Yusuf, odunlar varsa oradan taş alamıyorsun sanırım.
Taş alacağım. Yok, baktım ya yenilerden hani bazılarına çıkıyor mu diye.
Yok. Ee, bana biraz odun verirsen kazma balta yapayım ben.
Buyurun.
Odun üç yüz yetmiş. Şimdi bir aslında iki
Al bunu da. Ben biraz daha odun kırayım.
bir kazma. Hayır.
O ikinci odunu göremiyorum.
Önüne attım yine aynı yere.
Aldı sanırım.
Almıştır ya. Odun büyük zaten. Yok yok almış.
Tamam.
Bakayım bir daha atayım. Aynen ya almış. Gözüküyor yerde.
Ee, taş, balta, ağaç için, kazma, taş için. Hani bunun farkı çok çünkü kazmayla e, ağaca vurduğunuz zaman çok çabuk ömrünü yiyebiliyorsunuz. Yani çok çabuk e, mahvedebiliyorsunuz onu. Bir tane de balta yapayım. Hatta ikinci baltayı yapayım. İkinci baltayı da yapıyorum. Şuradan hemen taşı alalım.
Bana şey taş balta yaptın mı? Ben ağaca dalayım.
Ee, yirmi saniyesi var. Hemen yapıyorum.
Tamam. Taşın eski menzili yok ha.
Koyayım. <clears throat>
Burası ben sana map de yapacağım da burası büyük ihtimal o dağın ardında sanayi başlayacak ileri taraflarda.
Şunu al. Alın.
Tamam. Aldım abi.
Ben şu taşları kırayım. Sen ağaçlara dal. Fazla e, loot yapmayalım çünkü biraz etrafımızı keşfetmemiz gerekiyor. Hani olur da bir P V P'ye girip elimizde bir şey yokken ölmek biraz can sıkıcı. Hani bir şey yokken ölmek pek can sıkıcı değil. Tekrar on beş yirmi dakikada toparlıyorsunuz ama malzemenizin çoğunuzu aldınız. Hani ev yapacak kadar bir malzemeniz var. Taşınız, işte atıyorum baltanız, cartınız, curtunuz. Ve, e, o keşif esnasında hani evin yerini, konumunu belli, e, belli ederken orada öldüğünüz zaman biraz can sıkıcı oluyor. O yüzden, e, bize aslında biz sadece odundan yapacağımız için ilk başta taş da yapabiliriz. Etrafta taş da çok. Ama önce bir yeri belirleyip ona göre biraz daha loot yapmamız gerekiyor. Yani başımıza koyacak bir yer öncelikle şart.
Kesinlikle. Yani şöyle bir şey yapmayın sakın. Loot yapa yapa gideyim. Başta dediğim gibi hani öyle yaparak gidersen karşına bir grup çıkar senden bir adım önde. Yani yapacağın on K odun, on bin taş bunlar hani basit rakamlar gelebilir ama Survivor'da çok can yakıyor, emin olun. Çok can yakıyor onlar yani.
Aynen.
Üzülüyorsun. Biz yaptık onları, üzüldük.
Pardon. Ee, neredesin? Ha, gördüm seni. Burada iki tane bot var, onu alayım.
Aşağıdayım.
Nasıl bir map'te olduğumuzu da bilmiyoruz. Herhalde yeni update ile beraber birkaç tane farklı map geldi.
Aynen. Yeni map bu. Slotun varsa bandaj yapmayı da göster arkadaşlar istersen ya da sana getireyim, ben topladım biraz.
Bandaj kolay. Ba- yo, yo, bandaj kolay. Şuradan aynen bir beş tane falan bandaj yapalım.
Bandajın önemi çok. Oyunda şöyle söyleyeyim, canınızı sürekli yüz tutmaya çalışın. Hani, e, gerçekten bunun farkına hep varırsınız. Yani üç beşle hayat kurtulmuyor mu? Kurtuluyor. Gerçekten kurtuluyor.
Aynen. Çok fazla kurtuluyor hem de.
Aynen.
Bazen ikiyi görüyorsun, bandaj basana kadar kanamadan ölüyorsun yani. İki, yani üç olsa wasabi yapabileceksin ama iki. Yani bir rakam bile çok önemli. O yüzden pas geçmeyin.
Muhtemelen bizim karşıya yüzmemiz gerekiyor. Ee, ben şöyle yapayım. Heh. E, map için beş tane kağıda ihtiyacınız var. Bunu hemen şurada görebiliyorsunuz. İşte dediğiniz zaman biraz uzun sürüyor ama o zamana kadar biz üç beş tane daha ağaç indiririz diye düşünüyorum.
Şu an kağıdın hazır. Yani iki tane daha çıkıyor.
E, on tane mi hazır oluyor yoksa?
iki, iki, beş tane hazır oluyor.
Tamam. O zaman onu sen kullan.
Tamam.
E, bunu da ben map yapayım.
Eski Rust'ta bu ağaç kırma animasyonları, efektleri gerçekten çok e, sahteymiş. Bu yenisinden sonra aldık. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eski Rust'la şu anki Rust arasında inanılmaz büyük bir fark var. Silahların kullanımı, silahlarınızı elinize aldığınız andaki animasyonuna kadar, silahların sekme, range'ine kadar birçok şey e, oyunlardaki mantık gerçekçiliğine yakın tutuldu. Yani C S'deki gerçekçilik, hani mantığına göre gerçekçiliği var. Gerçek hayattaki gibi değil. Ama mantığına göre gerçekçiliği var. Burada da aynı o şekilde kendi mantığını ortaya koydular oyunda. Kimi silah var, az seker, az damage verir, kafadan tek yersin, yiyemezsin. Revolverler var, çok seker, ayım aldığın yerin üstüne ateş etmek zorunda kalırsın falan. Bunları zaten tek tek göstereceğiz. Yani her silahın kullanış kolaylığı ve seriliği var. Bunlar çok önemli Rust'ta. Yoksa e, şey C S G O'daki gibi gidip de elinize keleş alıp tarayamazsınız buradaki keleşe. Çünkü üç katı fazla seker. Yani bir mermi oturtur, gerisi boşa dağa taşa gider yani. Hepsinin kolaylarını göstereceğiz size.
Aynen, burada sekme meselesi biraz daha. Ee, ilk başta bence taşınızı atmayın. Onu map yapınca göstereceğim. Bu benim sakarlığım ama başınıza da gelebilir. Hani çok, e, kendime kızmışlığım vardır o konuda. Çünkü bunları taşta mı göstereyim? Neyse taşta göstereyim. Map geldiği zaman göstereyim, daha rahat olur.
Şu anda bende oldu dört bin odun.
dört bin odun. Gayet yeterli bir rakam bence.
Aynen.
Çünkü
Aynen, ilk ev için yeterli. Fazlasını gerek yok.
Arkadaşlar bir ikincisi. Konusu gelecekçe böyle söyleyeceğiz. Ee, ev yapacaksınız diyelim. üç dört arkadaş girdiniz ve öyle bir ev yapasınız var ki şato böyle yani göze gelecek, karşı o evi gören rakip korkacak, tırsacak, iddialanacaksa karşı iddialı bir ev istiyorsunuz. Şato diyelim biz ona. Diyorsunuz ki hadi toplayın, herkesin görevi. Ahmet sen on bin odun en az, Mehmet sen on bin odun, Şakir sen yirmi bin odun, ben de taş toplayacağım diyorsunuz. Sakın ha böyle bir hataya düşmeyin. Bak hiç eviniz yok yalnız anlattığım olayda. Yeni girdiniz, hadi dört kişi bismillah dediniz. Birleştiniz bir yerde bismillah dediniz, başladınız. Sonrasında kanka karşıya mı geçiyoruz?
Ee, map'i yaptım şu anda. Bir bakalım.
Ha, tamam.
<clears throat> Map'in şeyini de göstereyim. Hani en ufak bir başınızı koyacak bir yer bulun. Malzemeleri en azından o on bin odunu, beş bin odunu neyse topladığınız ne varsa orada biriktirip daha büyük bir yere rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Çünkü ilk başta fırınınız, hani fırına ihtiyacınız olacak.
Aynen öyle.
Hani muhtemelen bir, yani bir atıyorum bir yerden bir üç yüz beş yüz tane eritilmiş mesela bulamadığınız zaman fırına ihtiyacınız olacak. O yüzden, ee, o gerçekten Yusuf'un dediği gibi gereken bir şey. Şimdi map'i envanterinize, yani şu slota koymanız gerekiyor açabilmeniz için. Map'i G ile açıyoruz basılı tuttuğumuz zaman. Sağ tıkla map'te işaretler yapabiliyoruz. Mouse'un orta topuyla işte ileri geri yaptığımız zaman map'i küçültüp büyütebiliyoruz. Burada en önemli nokta bizim lokasyonumuzun nerede olduğunu öğrenmek. Şu anda sola gitmediği için en solda bir yerdeyim. Yukarı da pek gitmiyor. Sol üstte bir yerlerdeyim. Onu anladık. Aynen. Sol üstte bir yerlerdeyiz. Sağ burası. Map'i biraz daha açtıkça daha da yerimizi anlayacağız. Ee, sol üstte bir yerlerde olduğumuz için sağa doğru açılmamız gerekiyor. Yani biz öyle düşünüyoruz. Ee, o yüzden Yusuf, fazla bir şeyimiz de yok.
Efendim?
Ee, şu karşıya bir yüzelim. Ondan sonra map'i biraz daha açalım.
Tamam.
Bir loot yeri, yani küre falan önemli bir yer bulduğumuz zaman oraya ufak barakamızı dikelim diyorum.
Tamamdır. Aynen öyle. Okya yapabilir misin bana? Odun atayım mı sana? İkimize de okya yap istersen.
Aynen aynen, bak onu unuttuk.
Sana ben odunu atıyorum şöyle.
Bir tane yay atıyorum. Yay. Ee, seksen üç tane gerek yok. Burada heh, şunu da göstereyim. Bu kurşun falan yaptığınız zaman önemli bir rakam. Burada seksen üç dediği zaman seksen üç çıkacak diye bir mevzu yok. Şurada çarpı iki var. Yani bir tanesinden iki tane çıkartı elde edebiliyorsunuz. Yani bize lazım olan ya bir adam başı bir otuz tane olsun istiyoruz. O yüzden, eee, şöyle otuz iki yapalım. altmış dört. Bayağı bir uzun sürecek ama biz sürekli şey yaptığımız zaman, eee, hani hareket halinde olduğumuz için o bizi pek şey etmeyecek. Fakat timeout yedim şu anda.
Ben de yedim.
Server'a muhtemelen şey geldi.
Res geldi.
Aynen.
Oto res var büyük ihtimal. Saat kaç? Aynen. Saat ikide res var büyük ihtimal.